Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A101 16 Ocak 2025 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, borcam çeyiz seti 5 parça, 449 lira. Manuel doğrayıcı, 129 lira. Limon sıkacağı, 27 Türk Lirası 50 kuruş. Üçlü saklama kabı seti, 55 lira. Paşabahçe madlen ayaklı servis tabağı, 229 lira. Makas ikili, 79 lira. Meyve ve sebze bıçağı, dörtlü, 69 lira. Cam pipet, altılı, 25 lira. Lav desenli bardak, 30 lira. Borosilikat desenli limonata bardağı, 45 lira. Lav cam kase, 21 lira. Kilitli saklama kabı seti, dörtlü, 99 lira. Pipetli bardak, 700 ml, 89 lira. Rakle desenli cam kupa, 35 lira. Keramika desenli pasta tabağı, 20 cm, 49 lira. Karma mutfak ürünleri, 39 lira. Kulplu kesim panosu, 69 lira. Lav Round saklama kabı, 1400 cc, 79 lira. Lav Odin çerezlik, 29 lira. Espresso fincanı, 19 lira. Paşabahçe Allegra su bardağı, üçlü, 109 lira. Philips 65 inç 4K Ultra HD Smart LED TV, 29.999 lira. Hi-Level 40 inç Full HD Smart TV, 6.999 lira. Hi-Level 32 inç HD Ready Smart TV, 4.999 lira. Sandisk 480 GB SSD, 1199 lira. Telefon tutucu, 99 lira. Pamuklu desenli halı, 140'a 200 cm, 699 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Pamuklu desenli yuvarlak halı, 100'e 100 cm, 279 lira. Kadın pijama takımı, 379 lira. Erkek yün görünümlü fermuarlı sweatshirt, 459 lira. Kadın yün görünümlü fermuarlı sweatshirt, 459 lira. Kadın kemer, 69 lira. Rabom ayakkabı bölmeli spor çantası, 249 lira. Erkek kemer, 69 lira. Erkek yün çorap, 29 lira. Kadın motifli soket çorap, 25 lira. SG mekanik silindirik termosifon, 66 litre, 5499 lira.
SG Kurutma Makinesi, 13.999 lira. Arzum Eco Panini ızgara ve tost makinesi, 1999 lira. Sinbo fonksiyonlu el blender seti, 1099 lira. Flavel cam çay makinesi, 1199 lira. Flavel FL 190 stick 2 inç 1 dik süpürge, 1099 lira. Kiwi buz başlıklı IPL tüy alma cihazı, 2199 lira. Kiwi ayak masaj aleti, 799 lira. Pierre Cardin saç maşası, 499 lira. Goldmaster saç ve sakal şekillendirme makinesi, 439 lira. Segno Frost buzdolabı, 15.999 lira. Seg 10 kilogram çamaşır makinesi, 12.999 lira. Revoltres 625 cc benzinli motosiklet, 46.990 lira. Ivın 88 tuşlu çekiç aksiyonlu dijital piyano, 9.999 lira. Ivın çantalı keman, 1999 lira. Ivın tabureli dijital bateri seti, 5999 lira. Ivın 61 tuşlu org, 799 lira. Araç için eksi 37 derece radyatör antifrizi, 3 litre, 139 lira. Araç için eksi 21 derece cam suyu, 5 litre, 95 lira. 5 çekmeceli bebek beşiği, 3990 lira. Bambo bebek yatağı, 60'a 120 cm, 899 lira. Katlanır küvet, 429 lira. Katlanır su kovası, 159 lira. Katlanır sele, 189 lira. Katlanır maşrapa, 39 lira. Lazımlık, 359 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık, 169 lira. Ekozen matara, 65 lira. Dino mama seti, 4 parça, 49 lira. Cam mama kavanozu, 17 Türk Lirası 50 kuruş. Karma bebek ürünleri, 32 Türk Lirası 50 kuruş. Silikon vakumlu mama tabağı, 99 lira. Silikon mama önlüğü, 59 lira. Borosilikat süt kupası, 29 lira. Pipetli bardak, 29 lira. Göğüs pompası, 799 lira. Sunum kavanozu, altılı, 49 lira. Bebek askısı, altılı, 39 lira. A101 16 Ocak kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.